Rüzgar, artık polisiz. Şehirde ne kadar suçlu varsa hepsini tutuklayacağız.
Evet, kimseye acımak yok. Ne kadar suçlu varsa hepsini tutuklayacağız.
O suçlular arkadaşlarımız, anne babamız olsa bile tutuklayacağız.
Aynen öyle Arda. Yürü hadi gidelim, tutuklayalım hepsini.
Hadi gel, takip et beni, arabayı ben sürerim.
Silahını aldın değil mi yanına? Tehlikeli olabilirler.
Aldım tabii oğlum, aldım. Silahsız çıkılır mı? Hadi hızlı ol, suçlular bizi bekliyor.
Ayşe abla kolay gelsin.
Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Üçe kadar sayacağım şimdi. En hızlı kim videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açacak? Sayıyorum bir, iki, üç. Yaptınız mı arkadaşlar? Yapanlar yorumlara ben yaptım yazıp adını yazsın, hepsine kalp atacağım. Hadi o zaman hemen videomuza geçelim.
Sağ olun Arda Rüzgar komiserim.
Atla hadi arabaya Rüzgar, gidiyoruz.
Bas hadi kanka bas. Bütün suçluları yakalayalım, bas.
Şu marketi de orada bekleyeceğim. Bakalım kırmızı ışıkta geçen olacak mı?
Evet güzel fikir. Çek sağa çek.
Tamam, burada bekleyelim biraz. Bakalım ilk şanslı kim olacak?
Göreceğiz birazdan ama ilk kişiyi ben tutuklayacağım. Elleme sakın.
Bebek gibi gözler parkta beni bekliyorlar. Hemen gideyim, beraber oyun oynayacağız. Aa, polis arabası var burada. Neyse ben gideyim ya.
Arda Arda kırmızıda geçti, bas bas.
Vay suçlu, gel buraya gel.
Bu polis beni mi kovalıyor ya? Hiçbir şey anlamadım ben. Yok ya, beni neden kovalasın, ben bir şey yapmadım ki.
Kır önüne Arda, kır önüne şunu, kır kır, aferin.
Ha, polis abiler ne oluyor?
Bebek asker, demek kırmızıda geçen sendin, kaldır ellerini çabuk.
Rüzgar kanka dur, ne yapıyorsun ya, dur.
Sana ellerini kaldır dedim, bir daha uyarmayacağım, çabuk kaldır hadi şu ellerini. Üzerini arayacağım, sakın ters bir hareket yapma.
Kanka dur, saçmalama, benim bebek asker ya.
Bu suçlunun üzerinden bir şey çıktı mı Rüzgar?
Hayır, üstü temiz, yat yere yat.
Tamam, paketle sen onu, karakola götürelim.
Ya Rüzgar kanka ne yapıyorsun ya, Allah Allah, bıraksana beni.
Konuşma konuşma, demek kırmızıda geçersin sen ha. Yürü gidiyoruz, cezanı çekeceksin.
Ya arkadaşlar vallahi kırmızı ışık olduğunu görmedim ya vallahi.
Konuşma fazla konuşma, bin şu arabaya.
Hadi Rüzgar hadi, daha çok işimiz var.
Ya dursanıza, bisikletim burada kaldı, durun ya.
Bas bas, şu paketi karakola götürelim, bas.
Bir kişi için karakola gitmeyelim, birkaç kişi daha tutuklayalım, hep beraber götürürüz.
Evet doğru diyorsun, gidelim hadi, şurada dur.
Vay vay vay, bunlar bizim çocuklar değil mi? Duralım bakalım şurada.
Yakala işte, yakala, bana atın, bana atın şimdi. Bebek gibi göz tut. Arkadaşlar bir durun bakalım, polis arabası geldi, durun. Ya boş ver polis arabasını, at hadi bebek gibi göz.
Arkadaşlar ben buradayım, arkadaşlar ben buradayım.
Bebek işçi atıyorum kanka, tut. He? Eyvah, polis arabasına geldi, ne yapacağız şimdi?
Polis arabasına saldırı var, kaldırın lan ellerinizi.
Kim yaptı lan bu saldırıyı, kim yaptı? Başınızda kim var? Kim söyledi size bu saldırıyı yapmanızı?
Arda Rüzgar ne saldırısı ya, yanlışlıkla oldu. Abicim dur, biziz ya, yanlışlıkla oldu.
Abicim deme sakın bana.
Abim değil misin, ne diyeceğiz abicim?
Kesin ulan sesinizi, hepiniz tutuklusunuz, dönün arkanızı çabuk.
Rüzgar kanka dur, yanlışlıkla oldu valla.
Yeter be, çok konuştunuz, dönün lan arkanıza, dönün. Kime diyorum kime, dönün arkanıza, zor kullandırtmayın bana hadi.
Arda Rüzgar kanka biziz ya, tanımadınız mı bizi?
Arkadaşlar bunlar delirmiş, beni de tutukladılar.
Sizi tanısak ne olur, İsterse babamın oğlu olun, suçlu suçludur.
Aynen öyle Ayça, sen de dön arkanı dön.
<laughs> Abicim seni babama söyleyeceğim. Ben de babama söyleyeceğim Rüzgar abimi.
Arda hadi paketleyelim şunları.
Demek polis arabasına saldırırsınız ha, gelin bakalım buraya.
Aa kanka durun ya, durun. Oğlum dursanıza, kollarım acıdı, ne yapıyorsunuz ya?
Kıpırdama kıpırdama, rahat dur.
Zorluk çıkartma bebek Tepegöz, bak kötü olur.
Kanka kolumu kırdın ya, nasıl zorluk çıkartmayayım? Abicim bıraksanıza ya, top oynuyorduk şurada ne güzel.
Tamamdır, bu paketler hazır, gel diğerlerini tutuklayalım.
Sıra sende Ayça, dön arkanı dön arkanı.
Ha? Hayır gelme abicim, gelme, seni babama Gel gelme.
Kaçma kaçma, kanundan kaçamazsın, gel buraya.
Öykü kaçma, teslim ol yoksa ateş edeceğim, dur.
Ya bu iki manyak kim polis yaptı be, ne yapıyor bunlar?
Bebek işçi, bebek Tepegöz iyi misiniz kanka?
Bebek askerin sesi bu, bebek asker kanka kurtar bizi.
Nasıl kurtarayım oğlum, beni de tutukladılar.
Kaçma dur, kaçma kaçma. İşte yakaladım seni. Yürü gidiyoruz yürü, ters bir hareket sakın yapma.
Abicim dur ya, benim Ayça, tanımadın mı?
Demek sen kanundan kaçarsın ha, ben sana gösteririm. İki yıl hapiste kalacaksın, iki yıl.
Ne? Arabayı kapattık bir iki yıl hapis cezası mı olur be?
Rüzgar yakaladım ben bunu, üstünü arayacağım. Bizden kaçtıklarına göre üzerlerinde bir şeyler olabilir bunların.
Ha, üzerimizde silahlar var, o yüzden kaçtık.
İşte itiraf etti, üzerlerinde silah varmış. Ara Rüzgar üstlerini ara.
Üzerlerinde silah varmış, dön arkanı dön dön gel bakalım buraya.
<laughs> Ayça kanka bunlar ne yapıyor?
Kıpırdama kıpırdama, dön arkanı. Ayça'nın üzeri temiz ama bunları karakola götürelim yine de.
Öykünün üzeri temiz, bunu da götürelim, karakolda konuştururuz.
Ulan kendi kardeşlerim tutukladı bu manyaklar ya. Arda Rüzgar bırakın bizi, bırakın. Bebek asker sen de mi buradaydın?
Evet bu manyaklar beni de tutukladı.
Arda gel, şu iki suçluyu da alalım, onları da bindirelim.
Oo şunlara bak, rahat rahat yatıyorlar.
Kalkın lan ayağa, kalkın, karakola gidiyoruz, yürü.
Kanka bir durun, Allah rızası için bir konuşalım ya, bir durun ya.
Konuşacak bir şey yok, yürü arabaya.
Hadi hadi yürü sen de yürü.
Arda atla kanka, gidelim.
Arda Rüzgar bari destek araba isteyin lan, sıkıştık arkada. Bebek asker kanka seni neden tutukladı bunlar?
Ne bileyim ya, kırmızı ışıkta geçtim bir anda baktım tutukluyorlar beni.
Hop hop, kendi aranızda konuşmayın suçlular, susun.
Bas Arda bas, bunları karakola götürelim. Ben sizi orada konuşturacağım, bekleyin siz, bekleyin.
Ulan sanki terörist tutukladılar lan, şunlara bak.
Gidelim karakola gidelim, sizi babama söyleyeceğim Arda ve Rüzgar.
Babana mı söyleyeceksin suçlu? Selamımızı da söyle.
Kanka bizim evin önünde iki dakika dur, boğazım kurudu, bir su içelim ya.
Tamam kanka, duruyorum burada.
Abicim bize de getirin, biz de susadık ya.
Gerek yok size, siz karakolda içersiniz. Gel Rüzgar gel.
Evde birileri var galiba, sesler geliyor. Ha, bunlar da kim?
Karabiberim, vur kadehlere hadi içelim. İçelim her gece karabiberim. Vur kadehlere
Arda ne oluyor lan burada?
Ne bileyim oğlum, bunlar ne yapıyor böyle?
Aa, eve polisler geldi. Hop hop, kaldırın lan ellerinizi, kaldırın, ne yapıyorsunuz siz?
Ne oluyor burada? Siz kimsiniz böyle?
Ulan fakir, bunlar Arda ile Rüzgar değil mi?
Sus zengin sus, çaktırma bizi görmesinler.
Polis bey oğlum bir şey yapmayın kız. Arda Rüzgar biziz oğlum, ne yapıyorsunuz siz? Arda kanka tutuklayalım mı bunları?
Dur dur, önce ne yaptıklarını öğrenelim bakalım. Ne oluyor burada? Bu kadar kişi neden toplandınız? Yoksa şehre saldırı mı yapacaksınız? Şu masadakiler de ne? Vay vay vay, altınlara bak. Nereden çaldınız bu altınları? Doğru söyleyin.
Yoksa banka mı soydunuz?
Evladım altın gün yapıyoruz ya o yüzden.
Altın günü ha, ben altın günü bilmem. Benim bildiğim günler pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Başka gün yok. Söyleyin şimdi, siz hangi örgüttensiniz?
Evet, Rüzgar'ın sorularına cevap verin çabuk.
Arda Rüzgar bak şimdi terliği alırsam kafanızı kırarım.
Ne? Rüzgar sen de duydun mu?
Duydum, bizi tehdit ettiler.
Hayır evladım, ne tehdidi, şaka yaptılar.
He? Arda bunlar da kim? Ben bunları şehirde ilk defa gördüm. Gelin bakalım buraya. Seni bir yerden tanıyor gibiyim gerçi.
Evet tanıyorsun oğlum, tanıyorsun.
Iy, şunun çirkinliğine bak. Ben de bunu bir yerden tanıyorum.
Arda tanıyorsun oğlum, tanıyorsun, yakından Tanıyorsun.
Allah Allah, bir yerden çıkaracağım ama.
Ben de bunu bir yerden çıkaracağım, bekle bekle.
Yok çocuklar yok, nereden çıkartacağınız?
Bu saçlar hiç gerçekçi durmuyor. Acaba peruk mu? Eyvah, zengin rezil olacağız herkese.
Hayır polisler, ne Peru, bunlar gerçek saç.
Gerçek saç mı? Bir bakalım bakalım nasıl bir saç bunlar.
Bana da hiç gerçekçi gelmedi, gel bakalım buraya.
Ha, durun çocuklar durun. Eyvah.
Aa, zengin fakir.
Merhaba hanımlar, merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
Ulan Arda Rüzgar, rezil ettiniz bizi.
Vay vay vay, biliyordum işte.
Demek kanunu yanıltmaya çalıştınız.
Dönün arkanızı çabuk çabuk, dönün arkanızı.
Arda Rüzgar oğlum durun, yapmayın.
Aa, bir daha bu eve altın gününe asla gelmem.
İkiniz de tutuklusunuz, verin şu elleri, verin.
Kıpırdama kıpırdama, ver şu elini ver.
Ulan Arda Rüzgar, rezil ettiniz bizi, herkese rezil ettiniz.
Durun, daha bitmedi, siz ikiniz siz de tutuklusunuz.
Arda oğlum yapma, ben senin annenim oğlum dur.
Onu kuralları çiğnemeden önce düşünecektiniz, ver şu elleri ver.
Kıpırdama diyorum sana, kıpırdama.
Zengin, bu çocuklar manyak mı ya, ne yapıyorlar?
Şuradan bir kurtulalım, ben onlara soracağım.
Ulan bunlar nerede kaldı ya? Sabahtan beri burada bekliyoruz.
Evet ya, alt tarafı bir su içecekler. Kesin birilerini tutukluyorlar yine.
Kollarım acıdı artık şu kelepçeden ya, çıkalım şuradan.
Rüzgar komiserim, ne yapıyoruz, götürelim bunları.
Götüreceğiz tabii ki de Arda komiserim, hepsini hapishaneye tıkacağız.
Ne? Hapishane mi?
Bu çocuklar delirmiş. Evladım bizi de tutuklayacak mısınız?
Yok teyze, gelmişsiniz yetmiş yaşına, hapishaneye mi girmek istiyorsunuz?
Evet, sizi tutuklamıyoruz, gidin evinize hadi.
Oh be, ucuz yırttık, biz tutuklanmadık.
Çocuklar durun, affedin bizi çocuklar lütfen.
Kimseye af yok, hadi Arda gidelim hapishaneye.
Bu Arda ile Rüzgar ne yaptı bize ya, ne yaptı böyle?
Bu çocukları kim polis yaptı, kim, onları göstereceğim ben.
Zengin siz hiç konuşmayın, hiç konuşmayın, bu haliniz ne sizin ya?
Evet Zengin abi ya, neden kadın kıyafeti giydiniz siz?
Altın gününe katılmak için neden olacak?
Evet, yemekler bize kalmadı, biz de mecbur böyle katıldık yine.
Arda ile Rüzgar nasıl anladı bunu?
Bilmiyoruz ki biz de, yaklaştılar birden perukları çıkarttılar.
Evet çocuklarımız gerçekten iyi bir polis.
Hayır ya, ne iyi polis, hepimizi tutukladılar.
Evet ya, babama söyleyeceğim ben bu Arda Rüzgar'ı.
Evet bizi de çok saçma şekilde tutukladı.
Evet ya çocuklar, sizi neden tutukladılar anlatın bakalım.
Ben kırmızı ışığı görmedim, bisikletle kırmızı ışıkta geçtim, beni tutukladılar. Yapmayın kanka benim dedim ama dinlemediler. Kırmızı ışıkta geçeni tutukluyorlar mı? Bu ne saçma bir şey ya.
Evet ya, kırmızı ışıkta geçersen para cezası yersin.
Ya hadi yine o iyi ya. Biz polis arabasına yanlışlıkla top attık diye bizi tutukladı ya.
Ne, yanlışlıkla top attınız diye mi tutuklandınız?
Evet ya, bize dediler polis arabasına saldırıyorsunuz dediler, tutukladılar.
Biz de hiç anlatmaya gerek yok zaten, biliyorsunuz.
Rüzgar yürü, suçluları sorguya çekeceğiz.
Tamam geliyorum, yürü hadi.
Dikkat, komiser Arda Rüzgar geldi, kimse kalkmasın yerinden.
Aha geldi manyaklar.
Şimdi herkes sessiz olsun, bu bir sorgudur.
Evet, şimdi her şeyi anlatacaksınız teker teker.
Bak Rüzgar, ayağa kalkarsam senin kafanı kırarım.
Evet Arda, aynı şekilde ben de senin kafanı kırarım.
Vay vay vay, demek bizi tehdit ediyorsunuz.
Zengin abi, fakir abi gözünü seveyim bir şey demeyin, bunlar deli ya.
Yok oğlum yok, tehdit etmiyoruz, şaka yaptık şaka, çıkartın bizi hadi.
Hayır yok öyle dışarıya çıkartmak. Burada cezanızı çekeceksiniz.
Kanka bari beni çıkartın ya.
Allah Allah, senin özelliğin ne bebek asker?
Beni çıkartın diyor bir de, suçluya bak sen.
Ya of ya of, manyaksınız oğlum siz manyak.
Ya yok ya, bu böyle olmayacak, bunlar delirmiş ya, bunlar delirmiş bildiğin. Allah Allah ya, durduk yere hapishaneye girdik ya, herkesi tutukladı bunlar ya. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok, cezamızı çekeceğiz ya. Videonun sonuna geldik, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın, tamam mı? Bildirimleri de açın, o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere, bay bay.